İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 15 Ocak 2024 tarihinde 16.09'da seansın kapanmasına yaklaşık 2 saat kala Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Aslında haber şöyle baktığımız zaman niteliğinde son 2-3 günde arkadaşlar bugün dahil %20'ye yakın bir artış söz konusu. Onu söyleyelim hisse fiyatlarında. Sebebi de bugün açıklanan bu haber ama tabii bu haber bugün açıklandı. Peki cuma günü niye arttı? Orası artık bilmem. O benim bileceğim iş değil arkadaşlar. O SPK'nın işi. Baktığımız zaman haber ne diyor? Şirket daha önce 23 Ağustos 2023 tarihinde %200 bedelli sermaye artırımına karar vermişti arkadaşlar. Bakın burada zaten yazıyor. Peki ne oldu sonuçta? Hemen baktığımız zaman şimdi ne diyor? Burada anlatmış işte, hikayesini anlatmış. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şimdi diyor ki şirket yönetim kurulu tarafından yapılan toplantı sonucunda bedelli sermaye artışı başvurunun geri çekilmesine karar verilmiş olup sermaye piyasası kuruluna bedelli sermaye artırım başvurusunun geri çekme talebimiz iletilmiştir arkadaşlar. Hoppala, millete bedelli dediler. Millet bedelliyi sevmedi, kaçtı. Arkasından yok dedi kardeşim biz bunu iptal edelim, geri çekelim dediler. Tabi bugün de son iki günde %20 artış. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.